Abicim BlueStacks'le olmuyor işte. Onu ben de denedim. BlueStacks'le olmuyor. Ya bilgisayardan oynanılacak. Oğlum developer'ın şimdi e, oyun motoru çok dandik. Bakalım inşallah bu da alır. En azından bunu oynatır. En iyisi mobilden. Yusuf'un mobilden de yayın mı açılır amına koyayım? Bak bu en sevdiğim Slendrina oyunlarının arasından bu arada. School olan. Hem grafikleri çok güzel hem de atmosferi çok güzel. Ben bu ilk çıktığı zaman var ya, hatırlıyorsunuz. Köpek gibi sevmiştim, övmüştüm ya. Bu oyunun ilk çıktığı zaman e, YouTube'a attığım zaman hatırlıyorsunuz mu? Developer P C portunu çıkartmayana kadar diğerleri çöp. Öyle oğlum öyle. Ya developer'ın hiçbir oyunu bilgisayara uyumlu değil. Bu ne lan? He, sekiz tane pil gibi bir şey toplayacağım herhalde. Aa yok lan, sekiz tane vida toplayacağım. En üst kattan da o vidaları takıp oyunu bitiriyorum. Ya bu Slendrina School oyunun tek e, önemli şeyi çok detay istiyor. Mesela harita falan yok bunda. Harita açma özelliği falan yok. Full detay. Full fokus. Zaten üç katlı bura. Keşke bak şu grafiklerde birazcık oynama yapsalar. Bu tahtaya falan böyle yazılar mazılar böyle bir şeyler yapsalar çok keko olur. Bu ne bu? Bu sandalye niye burada? Öğretmen <laughs> sandalyesi mi bu amına koyayım? Ya da bir tane piç ses yapar diye oraya otururlar. Slendrina da bizim moderatörler gibi herhalde. Götünü parmaklıyor. Hiç çıkmadı. Bu ne lan? He, cam barı. Tamam tamam, devamlı çıkmamasının sebebi doğru ya. Cam barı var ya.
Bu arada gençler sizin e, şimdiden söyleyeyim. Bu oyunun da bir tık böyle bir bozuk gibi. Çünkü ışık patlaması yapıyor oyun. Bir tık çerezden bozuk gibi ama hadi bakalım. Oynatabildiği kadar oynatacak. Oo, aynen sekiz tane istiyor. Tamam. Bu topladıklarımın hepsini buraya koyacağım. Ananı sikeyim, şu küreği alabilsek var ya, o Slendrina'yı var ya diklemeye götüne sokup içinde bu küreğin o şey kısmını gezdir. Şaka yaptım Allah'ım Allah'ım, şaka yaptım. Slendrina sakin ol. Sakin ol, şaka yaptım. Şaka yaptım ablacım. Senin götünü martılar yesin. Oğlum keşke bir başka bir dua okusaydık anasını satayım. Ha siktir. Yanlışlıkla aldım ya medkit'i. Oğlum bir üst kat daha mı var? Oha, eyvah eyvah. Oy amanı. Lan hatırlıyor musunuz? Ben bunu YouTube kanalımda çektiğimde ne taşak geçiyordum. Tuvalete bak boklu bırakmışlar. Cart çurt diye. Ulan ya. Hey gidi günlere yamana koyayım. Her yere medkit koymuşlar. Ne bu? Ha, sifon şeyi, düğmesi. Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Hocam bunda da bir şey çıkmadı. Bunda da bir şey çıkmadı. Bunda da bir şey çıkmadı. E ananı sikeyim bu. Hepsini boşuna açtım. Şöyle masa görünce aklıma bu Slendrina Asylum'daki şeye geliyor. Bebek geliyor. Selam aleyka abi. Aha medkit. Kullanayım ya zaten paso me paso medkit çıkıyor. Sandalyenin altlarına da bakıyorum bir şeyler olur diye.
Şu grafiklere bak ya. Yemin ediyorum var ya, gözlerim kanadı amına koyayım. Aha bebek. Bebeği niye aldık? Geri koy. Atamıyor muyum bebeği? Az siktir. Bir dakika, biz bununla bir şey yapacaktık bu arada lan. Abi hard modda medkit almadan oyna. Aynen. Bebeği takip et. Sonda bebeği alınca bir şey değişmiyor. Alman lazımdı kesinlikle. Tamam, aldık o zaman. Granny de farklıydı ya. Bebeği alınca Granny böyle bir coşuyordu. Böyle bir kabarıyordu amına koyayım. Azgın teki gibi ortalıklarda dolanıyordu. Bunda öyle bir şey yok o zaman. Sanki orospu çocuğunun bebeğini sikeceğiz altı üstü. Aldık oyuncak bebeği. Güzel. Bir tane kaldı ya. Bir tane o pil gibi şeyden kaldı. Sonra nanay. Bitirdik oyunu. Easy. Hop. Aman oğlu. Tamam, bitti oyun. Hop. Bebeği aldığım için bir şey yapamıyor mu diyecektim. Meğerse buga girmiş oyun. Bir üst kata gireyim bakalım. Üst katta ne yapacağım merak ettim. Ne iş? The door is, is locked. Ne alaka? Üst katta bir şey yapıyor muydum lan? He, pilleri yerleştirmeden üst katı açamazsın. Tamam. Ya zaten her türlü aşağı inecektim de. Tamam, şimdi üst katı açıldı. Burada çık çık bitmiyor, ananı sikeyim ya. İnsan bir asansör yapar şu okula ya. Zaten en ucundan yukarı çıkmaya başlarsan mezun olursun okuldan. Aha, bebeğini aldık. Bebeğini aldık almasına.
Ee? Siktir git. Yok hayır. Oğlum ne yapacağız lan biz bunu? Başladığın yere dön. Allah çarpsın başladığım yeri unuttum. Bu kattaydı galiba. Ne oluyor lan? He evet, böyle de bitiyordu oyun. Aynen. Sonra kitabı tutacak, o ardından siktirip gidecek bu Slendrina. Öyle diyebiliyorum. Tut kitabı. Aynen. En iyisi buydu ya. En iyisi buydu. Çok hem kolay hem de sinematikli falan güzel. Oğlum oyunlar hata vermese aslında hepsini tek tek bitireceğim de dediğim gibi gençler. Ya bana kalsa ben bir yayında bütün Slender'ın oyunlarını bitiririm. Ama oyunlar hata veriyor. Oyun hata vermese. Nasıl oyun?